Selamünaleyküm güzel ülkemin insanları. Hayırlı haftalar, hayırlı işler. Bugün pazartesi. Bir ihmalkarlığı göstereceğim size. Aracın sahibinin bakımı uzun süre yaptırmaması sonucu araç motor yemiş arkadaşlar. Onu göstereceğim size. Bu motoru biz dağıtacağız, toplayacağız. Belki videolarını atmayacağız. Ama size ders olsun diye mutlaka aracınızın bakımlarını yaptırmayı unutmayın diye çekilen bir video olacak. Kanalımız ne dedik? Bilgilendirme kanalı, sizi düşünme kanalı. Yani sizin cebinizden fazla para çıkmasın kanalı arkadaşlar. Bu araç bakımını yaptırmıyor, motorda yağ kalmıyor. Kalmayınca da uzun süre çalışan yağ özelliğini yitirip kendi kendini yok ediyor ve motor yatak sarıyor arkadaşlar. Şimdi döneceğiz oraya, göreceğiz arkadaşlar. Aracımız K2700 Kia Bongo. Bu araç dişlili motor. Bu araçta ne triger ne zincir var arkadaşlar. Bunu az çok göstermiştik size. Şimdi arkadaşlar Chery Tiggo aracımızı bitirdik. Motorunu yaptık, yıkattık, hazırladık ve bu araç teslim edilecek. Şimdi aracı çalıştırıyorum arkadaşlar. Araç 276 binde. Duyuyor musunuz sesi? Hava filtresinden gelmiş olsaydı sibop sesiydi. Ama direkt yataktan geliyor. Araçlarınızın sıvı kontrollerini yapın, bakımlarını yaptırın. Sıvı kontrollerini yapmak sizin elinizde. Yağ çubuğunu çektiğiniz zaman bir alt çizgi bir üst çizgi var. Üst çizginin alt çizgisine gelmişse 1 litre yağ tamamlayın. Ama hangi yağı? Bu araca uygun olan yağı. Fren hidroliği yerine direksiyon yağı koymayın. Freniniz boşalır, kaza yaparsınız. Direksiyon yağının ne olduğunu, fren yağının ne olduğunu, antifrizin ne olduğunu, motor yağının sınıfının ne olduğunu kullandığınız aracı mutlaka öğrenin. Cebinizden fazla para çıkmasın. Size hayırlı işler, bol kazançlar, hayırlı haftalar diliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.